Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağıdır video çekmiyordum ve şimdi daha da video çekmeyi düşünüyorum, daha da çok. Yani daha da iyileri. Arkadaşlar bu hafta cumartesi ya şu an. Ondan diğer hafta çekebilirim sadece. Yani bu hafta çekemeyeceğim. Diğer hafta, bu hafta bu videoyu çekiyorum. Diğer hafta diğer video. Diğer hafta ama iki video. Cumartesi pazar, artık videolar hafta sonu gelecek arkadaşlar. Şimdi geçelim şöyle. Arkadaşlar bir de cumartesi pazar, yani diğer hafta şey olabilir. Minecraft videosu çekebilirim. Yani şimdi Brawl Stars çekiyorum ama Minecraft'lar da gelecek yakında. Şimdi geçelim oyunumuza. Bir günde 800.000 kupa kastık. 800.000 kupa. 600.000 ne? Bir sürü kastık. Nerede o hesap? Heh, en son 4200'dü. 5000'e kastım. Mekut'tan 7 yazdı ya. Efsane Gale çıktı. Aksesuar çıktı. Tam da şey kutu açılım videosundan bir 6-7 gün sonra herhalde. Ücretsiz M kutudan yazdı. Bazıları diyor ücretsiz M kutu çok şanssız. Hadi şimdi başlayalım. Tek hesaplaşma. Bir böyle tek hesapla. Daha yeni mod oynayalım. Alalım düşük rütbeli bir karakter. 8 bit alalım. Buradan yalnız yıldıza geçelim. Mod çok zor ya. Yani şeye benziyor. Eskiden gelen bir tane dev boss'u en çok vuran kazanan bir boss var, bölüm vardı. Ona benziyor biraz. Şimdi geçelim. Aha sen oradasın ha. Benden kaçış yok. Gel de. Düşük rütbe oynuyorum ama ya. Gel de olmaz ki. Mike. Yapma Mike. Burada durayım. Şunu da atayım. Gideyim onların içinden geçeyim sonra. Tik tik yapma tik. Yapma tik bunu. Yapma bunu tik. Neyse en azından yanına geldi. <laughs> Biri. Şimdi neredelermiş? Bakalım. Aa ayı gitti. Ayının süresi mi varmış? Dur Birini daha öldü. Basalım. Gel bakayım buraya. Dynamike. Dördüncü. İşte bu. Bir dahakine yüksek rütbeyle gireceğim. Buna değil ama. Zor olur bunda. Bo'ya oynayacağım. Bo'yla kupa kasacağım. Yapmayın be. Yapmayın be ya. Aga be. Gittik. Kaybettik. Birinci olamayacağım. Bilgisayardan mı video çekseydim? He, onda şans var. Hop. Brawl Stars var onda da. O oldu sonunda. Hop. Yuh. Bayağı oynayamıyordum. BlueStacks'tan çözdük. Gel bakayım buraya. Gel. Gameloop'tan oynuyordum. O da güncelleme istiyordu. Birini öldürmem lazım. Gel bakayım buraya. Darıl. Darıl kafa. Öleceksin. Hayır. İkinci güzel gidiyoruz. Sen de git şöyle bir. Evet. Arkadaşlar böyle aboneler gelirse yakında şarkı videosu da çekebilirim. Yani o kesin. Bayağı abone atıyorsunuz bu aralar. Şimdi. Evet, ikinci olduk. Boyu öldürseydim belki birinci olacak. O 8 bitinde görev varmış. Ha, 9 düşman yok etmişiz. 10 düşman yok etseydik. O zaman 8 bit oynayalım bunu da bir kere daha. Ondan sonra geçeriz hesaplaşmaya başka karakterle. 8 bitin görevini tamamlayak bence. 8 maç kazan, evet. Bu aralar bayağı iyi oynuyorum arkadaşlar. Sonuçta 3 hop. Çöp. 8 bitte bayağı iyi oynamaya başladım bu aralar. Yani 8 bit kullanırsam çok daha iyi olur. Sen de şöyle bir GG ile. Ya öldürdü beni ya. Birinciyim en azından, iyidir. Hayır, öldürmeyin o. Öldürmeyin o karla. Saklanan karla. Birilerini öldürdüler. Hayır. Görecek onlar şimdi. Eceliler ya. Eceli. Rakiplerin eceli geliyor. Eceli düşman. Yok edeceğim hepinizi.
Gel bakayım Colt, ben sen ecelin olacağım. Gel bakayım. Bir daha bana karşılaşamayacağım. Ama kilim çalanlar için hayır. Çünkü kilomu çalıyorlar. Hırsızlar. Hayır yapma. 8 bitli. Yapma 8. Ya bakayım. Nerede be bu? Aha oradasın ha. Ne vuruyorum, canım da olmuyor. Bekle şöyle. Gelin la. Gel la buraya Colt. İşte bu. Ben koyarım. Hı, o attı, ben koydum. Gel bakayım, gel, gel, gel. Patlatacağım seni. Birinciyim be. İşte bu. Sana da bir pusa kurmuştum. Şunu gerçekleştireyim. Şöyle yuva. Vuramadık. En azından şimdi oldu. Gelme gelme Rosa gelme. Gelme. Şaka şaka. Git ya. 8. 8 kafalı. Öldürdü beni. İkinci olacağım kesin. 4 3 saniye içinde. Yeah, birinciyiz. İşte bu. Wow, 8 bitli. Bite mi varmış 8 bitin? Bakalım. İşte bu. Kutu açılım videosu gibi oldu. <laughs> Dur. Bir taktik deneyeceğim. Ulan diye yazacağım. Ama bir şey çıkmayacak o kesin. Squeak. Squeak. Squeak diye mi okunuyor? Squeak mi? Squeak. Ben Squeak diyeceğim. Sanırım öyle. Hadi açalım kutuyu. Bir şey çıkmıyor zaten. Heh, belliydi. Bakalım şöyle. Oo. Arkadaşlar ben bu hesapta bir tane hangi karakterle oynamıştım ya? O karakterin bir sürü görevi vardı. Hepsini tamamladım. Sonra şey vardı. Tekrar oyunu. Onu da aynı anda ama. Hiç çıkmadım. Sonra öyle oldu. Hesaplaşmanın da görevi vardı. Hepsini tamamladım. Sonra çıktım. 3500 geldi. 3500 bir sürü görev tamamladım. Sanırım o şeyleydi ya. Edgar'da. Ha, daha bir görev daha gelmiş. Evet, Edgar. Bu hesapta değildi ama. Diğer hesaptaydı. Diğer hesabım Edgar'ı. Evet.
Şimdi girelim be savaş topu. Yeneceğiz, geçeceğiz, içinden geçeceğiz. Modun içinden. Diğer hafta Minecraft videosu gelebilir. Bilgisayar olursa, yoksa yine Brawl Stars oynayacağız. Gireceğiz. Brawl Stars'tan başka oyun yok mu bende? He, evet. Clash Royale'deki tüm karakterleri çıkartmıştım sana. Evet. Hop. Clash of Clans'ta da bitiyordu. Bitmiş miydi? Ne bileyim. En sona gelmiş olabilirim sanırım. Şimdi basalım. Nasıl tuttu ya? Şimdi ben gösteririm onlara. Savaş topu benden sorumlu. Ne biçim ulti atıyorsun ya? Evet, yetmedi. Gelin be. Buradan golü çakacağım ben. İşte bu. Boş alan golü. Ha, ilk golü ne zaman atmışız biz? İki maç daha kazanak. 8 bit. I U P. 1 U P. Herhalde öyle yazıyordu. Aa, Jackie. Carl. Hayır yapma yapma. Paret ya. Ya nasıl gitti? İşte bu. Jack yok oldu. Yerin dibine hı diye attı da. Şöyle. Bana ver topu. Hı, zaten dokunmadı ya. Hı, şaşırdı adamlar. Keşke Bibi olsaydı şimdi. Bibi ile oynamayı bilmiyordum. Alıştım. Hayır. Hayır ya. Neyse. Devam edelim.
Bir de Mortis çıksa. Kardeşimde var, bende yok. Çok kötü. <laughs> Şanslılık. Yo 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 yo. Ha, bu adamlar gelmiyor. Yo yo. Şop şop. Gol. <laughs> Güzel bir maç kaldı. 8 bit. 8'in biti varmış. 8 bitle. Şu golleri atak da. Görev tamamlansın. Geliyor El Primo. Bari bunu da siz atın. Atın. Atarsın. Atamadın. Oynamayı bilmiyorlar. Böyle biri mi olurmuş bilmeyen. At. At Colt. Ha, Nita iyi. Colt olsaydı şimdi yapamazdı bir şey. Canı çok az. Şunu ben atayım bence. Trick shot deneyeceğim. Trick shot. Neyse. Gerek yok. İyi şunu bir. Yeah. El Primo. Dişim mi kırıldı El Primo? Bakalım kutudan ne çıkacak. Altın. Altın çıktı. Evet. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Evet. Daha çok video gelmesi için kanalımıza abone olup ve videomuza like atmayı unutmayın. Ama öncelikle evet, bay bay. Oy, bay bay.